Sağır Adamın Hikâyesi. İyi kalpli, sağır bir adam bir gün komşusunun hasta olduğunu öğrenir. Ve kendi kendine şöyle düşünür. Komşum hastalanmış, onun ziyaretini yapmam, hal ve hatrını sormam lazım. Ama ben sağır bir adamım, o da hasta, sesi çıkmaz. Ben nasılsınız desem, o iyiyim, teşekkür ederim diyecektir. Ne yiyorsun desem, elbet bir yemek ismi söyleyecek, ben de afiyet olsun derim. Doktorlardan kim geliyor diye sorarsam, bir doktor adı verecek, ben de iyi doktordur derim, olur biter diye düşünür. Hastayı ziyarete gider, başucuna oturur. Komşu nasılsın diye hal hatır sorar. Hasta inleyerek ölüyorum diye cevap verir. Sağır adam "Oo maşallah çok güzel" diye karşılık verir. Hasta "Bu da ne demek be adam, ölüyorum diyorum" der. Sağır tekrar sorar. Ne yiyip ne içiyorsun komşu? Hasta kızgınlıkla zehir yiyorum der. Sağır onun bir yemek ismi söylediğini sanarak afiyet şifalar olsun diye karşılık verir. Hasta büsbütün çileden çıkmıştır. Sağır adam sormaya devam eder. Tedavi için doktorlardan kim geliyor? Hasta, Azrail geliyor. Hadi be adam çık git evimden diye cevap verir. Sağır adam, o çok tecrübeli, ayağı uğurlu bir doktor. İnşallah yakında çaresini bulur deyince hasta artık dayanamaz. Defol git evimden diye bağırır. Sağır ise komşuluk görevini yerine getirdiğini sanıp içi çok memnun bir şekilde ayrılır. Ve şöyle der Mevlana, ey sağır! İçten olup da şöyle söyleseydin ya, komşum ben sağırım dediğini anlamam ama inşallah çarçabuk iyileşip kalkarsın. Gerek var mıydı öfkelendirip de komşunu üzmeye, kırmaya? Dostlar alışverişte görsün diye girişme hiçbir işe. İçten ol, doğal ol. Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol.